yedi sekiz yaş çocuğu için Süperlam Spesiyel yüzde kırk dokuz yünlü bir ipten süveter başladık. Düz bir örgü yapacağız. Fakat biz bunu kırmızı lacivertle renklendirerek biraz daha değişiklik yapacağız. Sade bir süveter olacak. Biz çocuğumuzun ölçülerini aldık. Genişliğimiz, sırt genişliğimiz kırk iki santimetre. Bunun için doksan ilmek başladık. dört numara şiş kullanıyoruz. Lastiğinin dip kısmını lacivertle başladık. Bunu sırasıyla kırmızı, lacivert diye renklendirerek lastiğini öreceğiz. Lastikten sonra da yine biraz lacivertle kırmızıyı sırayla ördükten sonra düz kırmızı renge geçeceğiz. Kırmızı renge geçmek için ipimizi bağladık. Lastiğimiz bir düz, bir ters olarak devam ediyor. Bu şekilde değişik sıralarda lacivert kırmızı olarak lastiğimizi öreceğiz. Biraz da düz örgüde yine lacivert kırmızı devam edip düz olarak arka kısmına devam edeceğiz. Lastiğimizi çeşitli sayılarda şu şekilde ördük. Ördükten sonra yine lacivert ve kırmızı çizgilerle biraz daha düz örgümüze devam ettik. Biz şimdi koltuk altına kadar ölçümüz otuz üç santimetreydi. Biz otuz üç santimetre süveterimizin arkasını ördük. Şimdi koltuk altından, e, kesme işlemini göstereceğiz. Süveterimizin biyelerini, yaka ve kol ağzı biyelerini sonradan örüp göstereceğiz. Arka, e, koltuk altı ilmeklerimi önce ilk sırada dörder ilmek keseceğim.
Dönüşte iki, bir olarak tamamlayacağım. Yani koltuk altından önce dört ilmek, sonra gelişte iki ilmek, bir dahaki gelişte de bir ilmek keserek tamamlayacağım ve düz olarak yakaya doğru devam edeceğim. doksan ilmek başladığımız süeterimizin arkasını tamamladık. otuz üç santimetre koltuktan aşağı beden boyuydu. on yedi santimetrede koltuğu kestikten sonraki omuz payına doğru giden beden bölümüydü. Şimdi biz burada omuzları ve yakayı keserek süeterimizin arkasını tamamlamış olacağız. Kollarımızın kesiminden sonra yukarı bölümde yetmiş dört ilmeğimiz kaldı. Şimdi biz bunun omuz payını ve yakasını göstererek keseceğiz. Kolumuza ve, e, yaka bölümümüze biye, lastik biye geçireceğimiz için burada omuz payımıza on sekiz ilmek ayırdık. on sekiz ilmeğimizin önce altı ilmeğini kesiyoruz. altı ilmeğimizi kestikten sonra boyun kısmına doğru tekrar geri, e, on iki ilmeğimizi örüyoruz. on iki ilmeğimizi ördükten sonra boyun kısmını biraz yuvarlaklık kazandırmak için iki seferde üç ilmek ayırdık. Bu üç ilmeğimizi de örüyoruz ve omuz tarafına geri dönüyoruz. Geri dönüşte iki ilmeğimizi kesiyoruz. Tekrar geri kalan on üç ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar dönüşte altı ilmeğimizi kesiyoruz.
Kalan ilmeklerimi yine boyuna doğru örüyorum. altı ilmek omuz payı, bir ilmek de yakadan ayırdığımız. Dönüşte tekrar o bir ilmeğimizi kesiyoruz. altı ilmeğimizi örüyoruz. Omuz için ayırdığımız on sekiz ilmeğimizin kalan altı ilmeğini de keserek birinci omuzumuzu tamamlamış oluyoruz. Burada ipimizi koparmadan boyun kısmına doğru tığ yardımıyla kaydıracağız. Önce ipimizi bir sağlamlıyoruz. Aralardan ipimizi kaydırıyoruz. Evet, şu şekilde ipimizi koparmadan kaydırdık. Şimdi boyun kısmındaki otuz iki ilmeğimizi kesiyoruz. Kolaylık olsun diye tığla devam ediyorum. Ortadan otuz iki ilmeği kestik. Diğer omzumuza doğru kalan yirmi bir ilmeğimizle devam ediyoruz.
yirmi bir ilmeğimizin on sekiz tanesi omuz için üç basamak halinde kesiyoruz. Diğer üç ilmeğimizde iki ve bir olarak yaka yuvarlaklığı için yaka tarafına geldiğimizde kesiyoruz. Süveterimizin arka bölümünü bitirdik. Ön kısmına da arkayı doksan ilmek başlamıştık. dört numara şişle ördük. Önü de doksan beş ilmek başladık. Yine lastiğimizi aynı arkada ördüğümüz lastik gibi devam edeceğiz. Düz yüze gelirken model koyacağız. Modeli tekrar size anlatacağız. Süveterimizin lastiğini tamamladık. Şimdi düz örgüye geçiyoruz. Bu arada da orta kısmına burgu modeli koyacağız. Bunun için ölçülerimizi veriyoruz. Şimdi lacivert ipime geçiyorum ve ilmeklerimi artık düz olarak örüyorum. Lastiğimi tamamladım. Baştan otuz altı ilmek düz örüyorum. Şimdi kazağımın ortasına kenarlara iki tane küçük, ortaya da bir tane büyük burgu modeli koyacağım. Bunun için iki, otuz altı ilmekten sonra iki ters örüyorum. Küçük burgum için üç ilmek örüyorum. Arasını iki ters örüyorum. Ortada on ilmek büyük burgu için düz örüyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. Burguların arasına üç ilmek burgu için düz örüyorum. Yine iki ters ördükten sonra diğer ilmeklerimin hepsini yine otuz altı tane kenara doğru düz örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi ters öreceğim. Ön yüzden düz. dört kez gidip geldikten sonra burgu modeline geçeceğim. dört sıra lacivert ipimizle düz ördükten sonra şimdi burgu işlemlerimize geçeceğiz. Bu arada da kırmızı ipimize de geçmiş bulunuyoruz. iki ilmek tersimiz vardı. Bu üç ilmeğimizi burgu yapmak için arkadan sondaki iki ve üçüncü ilmeği alıyoruz. Baştaki birinci ilmeğimizi sona getirerek yer değiştiriyoruz. Ve bu üç ilmeğimizi dört sırada bir değiştireceğiz.
Yine arada iki ters ilmeğimiz var. Şimdi bu ortada on tane düz ilmeğimiz var. Biz bunun ortasından iki ilmeğimizi düz olarak çıkacağız. Kenarlardaki dörder ilmeğimizi yer değiştirerek devam edeceğiz. Bunun için üstten üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi alıyoruz. Arkadan birinci ve ikinci ilmeğimizi şişimize takıyoruz. Ortadan aldığımız ilmekleri başa geçirerek örüyoruz. dört ilmeğimizi değiştirdik. Ortada iki tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Şimdi diğer kalan dört ilmeğimizi yine ortadaki ilmeklerimizi üstten arkaya alıyoruz. Arkadaki ilmeklerimizi alttan ortaya alıyoruz ve örüyoruz. Tekrar kenarda iki ilmek tersimiz vardı ve üç ilmek yine burgu yapacağımız ilmeklerimiz var. İki tanesini alttan alıyoruz, birini üstten geçiriyoruz ve arkadaki ilmeklerimizi önce örüyoruz, sonra üstten giden baştaki ilmeğimizi örüyoruz ve bu şekilde burgu işlemimizi tamamlıyoruz. Bu baştaki küçük üç ilmekli burgularımızı dört sırada bir tekrar edeceğiz. Ortadaki ikili yaptığımız burgularımızı da sekiz sırada veya on sırada tekrar edeceğiz. Modelimizi kurduktan sonra ilk dört sırada burgularımızı koymuştuk. Yandaki küçük üç ilmekli burgularımızı her üç sıra gidip geldikten sonra dördüncü sırada yer değiştiriyorduk. Bu şekilde kenardaki küçük burgularımızı yaptık. Ortadaki büyük burgumuzu on sıra ördükten sonra tekrarlıyoruz. Şimdi ortadaki burguyu yapacağız ve bundan sonra da kırmızı iple devam edeceğiz. Ortadaki büyük burgumuz on ilmekliydi. Bunun için Baştaki dört ilmeğimizi burguya çeviriyorduk. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi başa alıp örüyoruz. Birinci ve ikinci ilmeğimizi arkadan örerek devam ediyoruz. Ortada iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Yine burada kalan dört ilmeğimizin üçüncü ve dördüncü ilmeklerimizi arkadan, diğer baştaki birinci ve ikinci ilmeklerimizi öne, üstten alıyoruz ve örüyoruz. Büyük ortadaki burgumuzu on sırada bir tekrar ediyoruz. Diğer küçük burgularımızı dört sırada bir tekrar ediyoruz. Bundan sonra rengimiz daha önce de söylediğimiz gibi artık kırmızıyla koltuk altına gidinceye kadar devam edecek. Süveterimizin ön parçasını da gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. otuz üç santimetre kol altı boyunu ördükten sonra şu kol altından her iki taraftan da geliş gidişlerde önce beşer ilmek, sonra üçer ilmek, sonra ikişer ilmek ve daha sonra da bir ilmek örerek tamamladık. Koltuk altı kesimimizi tamamladıktan sonra yakamızı tam ortadan ikiye ayırdık. İkiye ayırdıktan sonra birer ilmek, her gidiş gelişte bir ilmek, yani iki sıra oluyor. Düz yüzde kesiyoruz, arka yüzde örerek geliyoruz, düz yüzde tekrar keserek devam ediyoruz. Bu şekilde omuz payımız on sekiz ilmek kalıncaya kadar kesme işlemine devam ettik. Daha sonra bu kol altından omuz mesafesi on yedi santimetre olunca da basamak şeklinde altışar ilmek halinde omuzumuzu da keserek bitirdik. Burada yirmi ilmek kaldıktan sonra tabii ilmeklerimizi düz olarak çıkıyoruz. Şimdi aynı şekilde karşı tarafı da her sırada bir ilmek keserek omuz gelinceye kadar devam edeceğiz.
Ortadaki burgumuz on ilmekti. Tam ortadan beş ilmek bir tarafa, beş ilmek bir tarafa ayırdık. Şimdi bu tarafa örerek devam edeceğim. Dönüşte bir ilmek, her dönüşte bir ilmek keserek koltuğa kadar çıkacağım. Arka yüzden başa doğru giderken ipimi bağladım. Bir ilmek kesiyorum. Diğer başa gidip geldikten sonra dönüşlerde tekrar bir ilmek. O şekilde birer birer keserek devam edeceğim. Süveterimizin ön yaka bölümünün kesmelerini de tamamladık. Arka omuzla ön omuzun birini birleştirdik, diktik. Bir omuzu açık bıraktık. Buradan ilmeklerimizi şişimize dizerek yaka biyemizi öreceğiz. Evet, ilmeklerimizi şişimize takıyoruz. Bu şekilde şişimize ilmeklerimizi dizdikten sonra aynı lastik bölümünde olduğu gibi iki sıra kırmızı, iki lacivert, iki kırmızı ve dört sıra lacivertle bitireceğiz. Terimizin ilmeklerini taktık biyemiz için ve ortasından da tam orta nokta belli olsun diye ipimizi belirlik yaptık. Şimdi ilmeklerimizi taktıktan sonra bir sıra bir düz bir ters ördük. Bunun arkasından lacivert ipimizi takacağız. Lacivert ipimizle de bir düz bir ters lastiğimizi iki sıra devam edeceğiz. Tekrar kırmızıyla iki sıra devam ettikten sonra dört sıra lacivertle bitireceğiz.
Süeterimizin tam orta noktasını iple işaretlemiştik. İlmeklerimizi düz yüze geldiğimizde burada V'yi oluşturmak için kenardan ikişer ilmeği ortadaki ilmekle birlikte düz yüze geldiğimizde keserek eksiltiyoruz. Bu çizginin düz durması için e, düz ilmeğimizi başa alıyoruz. Onun yanındakileri arkaya alarak birlikte kesiyoruz ve bu ortadaki düz ilmeğimiz çizgi şeklinde devam ediyor. Süeterimizin taktığımız ilmeklerimizi de ördük. Tam ortaya geldiğimizde ipimizin olduğu yerdeki ilmeğimizi hep ortaya alarak düz yüzde yanlardan ikişer ilmeğini keserek bu şekilde çizgimizi düz olarak çıkarttık. İki sıra kırmızı, iki lacivert, iki kırmızı ve şimdi dördüncü sıra lacivertimize geldik ve ilmeklerimizi keserek yakamızı tamamlayacağız. Çünkü etek boyundaki lacivertimizin de kalınla başladığı için sıra sayısı yakayı da aynı şekilde eşitledik. İlmeklerimi keserken tığ yardımıyla keseceğim. Daha kolay olsun diye. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum, kesiyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum ve kesiyorum. Düzleri düz olarak örüyoruz. Tersleri ters olarak örerek kesiyoruz. Şu kısmı düz durması için çizginin, kesiş çizgisinin tersleri ters örüyoruz. Düzleri düz, yani örerek kesiyoruz yakamızı. Yakamızı tamamladık. Omuzlarımızı da birini birleştirmiştik, birini daha birleştirdik. Şimdi kol lastiklerimizi öreceğiz. Şimdi kol biyemizin ilmeklerini takıyoruz. Yine yakamızın genişliği kadar onu da ördükten sonra yanlardan birleştirerek süeterimizi tamamlayacağız.
Şu şekilde şişimize ilmeklerimizi teker teker diziyoruz.